Ve söz verdiğimiz gibi tekrardan yayınımızı açtık geldik. Sizler neredesiniz? Level C5 mahallede. Honda'nın içinde. Para papa para papa. Level C5 mahallede. Niye kimse gelmiyor da? Gelin de artık. Çok da uykum var. Hadi bakalım, gelin bakalım şöyle bir toplanalım. Ne yapacağımıza karar verelim. Çok uykum var, çok yorgunum. Yeni gelenler şöyle bir ekrana çift tıklayın ya mübarekler. Çift tıklamak bedava. Beğeni atmak bedava. Cebinizden para gitmiyor ya. Beğeni atmadıkça kimsenin mesajını da okumayacağım. Beğenimiz sıfırda kaldığı sürece chat'i okumayacağım arkadaşlar. Sadece böyle kendi kendime konuşacağım. Abi demiş Elif TR, buyur kardeşim. Okudum kardeşim bir kere. Beğeni atmadan isim de okumuyorum yazdıklarınızda. Çünkü beğenmek bedava, ücretsiz, para ödemiyorsunuz. Hadi bakalım. Para papa, para papa. Level C5 mahallede. Honda'nın içinde. Ne oldu la yayına kimse gelmedi mi diye. Kimsin kardeşim sen? Yusuf Boletis. Yusuf Futboletis. Kimsin sen kardeşim? Ne oldu la diyor bir de. Seni bir engelleyelim hemen kardeşim. Seni bir hemen engelledik. Hadi bakalım kış kış. Yallah. Lalu muğlu konuşamazsın. Daha yeni geldin galiba yayınıma. Tak tak kapıda kim var? Ali Koç istifa diyor. Ne alaka?
Esnemekten ağzım yırtılacak. Ve size söz verdim diye yayın açtım. Of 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 of. Pis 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 pis. Evet arkadaşlar. Profilimizdeki iPhone 13 çekilişine katılmayanlar var mı hala? iPhone 13. iPhone 13 çekilişine katılmayanlar var mı? <clears throat> Abi bak hele demiş. Baktım kardeşim. iPhone 13 çekilişimize katılın. iPhone 13 çekilişimize mutlaka katılın. iPhone 13'ümüz burada. Telefonumuzun faturası da burada. Çekilişte kazanana faturasıyla birlikte gönderiyorum. iPhone 13 çekilişine katılmak için yapmanız gerekenler. Kanalıma geliyorsunuz. Abone oluyorsunuz. Abone oluyorsunuz. Abonelikten çıkanlar çekilişte kazandığınız zaman çekiliş sitesinde yazıyor. Abonelikten geri çıktı diye. Yani beni kandırmak isteyenler kandıramazsınız. Merhaba. Aleykümselam, hoş geldiniz. iPhone 13 çekilişimize katılmak için kanalımıza abone oluyorsunuz. iPhone 13 çekilişine katılmak için kanalımıza abone oluyorsunuz ve kayıp köpek ilanı dolandırıcıları trollerin part 2 adlı videomuza geliyorsunuz. Videomuza like atıyorsunuz. Hype puanı gönderip istediğiniz kadar da yorum atıyorsunuz. iPhone 13 çekilişine katılmış oluyorsunuz. Tekrarlıyorum. iPhone 13 çekilişimize katılmak için iPhone 13 çekilişimize katılmak için profilime geliyorsunuz. Abone değilseniz abone oluyorsunuz. Ve son paylaştığım kayıp köpek ilanı videomuza geliyorsunuz. Videoya like atıyorsunuz. Hype puanı gönderip istediğiniz kadar da yorum atıyorsunuz. iPhone 13 çekilişimize katılmış oluyorsunuz. iPhone 13 çekilişine katılın. Aç göster telefonu abim demiş. Telefonum şu an şarjdaydı. Durun getiriyorum.
Evet arkadaşlar, geldik. iPhone 13 göster göster dediniz. Telefonumuz şarjdaydı. Şarjı telefonumuz sürekli açık olduğu için size göstermek için şarja takıyoruz. Tamam mı? iPhone 13'ümüz burada. iPhone 13'ümüz burada, bakın gösteriyoruz tekrardan. iPhone 13 çekilişimize katılmak için yapmanız gerekenler basit. iPhone 13 çekilişine katılmak için profilime geliyorsunuz. Son paylaştığım durum pardon. iPhone 13 çekilişimize katılmak için profilime geliyorsunuz. Kanalıma geliyorsunuz. Abone değilseniz abone oluyorsunuz. Ve son paylaştığım kayıp köpek ilanı videomuza geliyorsunuz. Videomuza like atıyorsunuz. Hype puanı verip istediğiniz kadar da yorum atıyorsunuz. Ve iPhone 13 çekilişine katılmış oluyorsunuz. iPhone 13'ümüz burada. iPhone 13 çekilişine katılmak için kanalıma geliyorsunuz. Bakın iPhone 13'ümüz burada gösterdik. iPhone 13 çekilişine katılmak için kanalıma geliyorsunuz. Abone değilseniz abone oluyorsunuz ve kayıp köpek ilanı dolandırıcılar trollerin part 2 videomuza geliyorsunuz. Videomuza like atıyorsunuz. Hype puanı gönderip istediğiniz kadar da yorum atıyorsunuz ve iPhone 13 çekilişimize katılmış oluyorsunuz. Elif'ciğim hoş geldin kardeşim. Niye gelmedi bilmiyorum arkadaşlar. iPhone 13. iPhone 13 çekilişine katılmak için. Bakın iPhone 13'ümüz burada. iPhone 13 çekilişimize katılmak için profilime geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz de abone oluyorsunuz. Ve son paylaştığım kayıp köpek ilanı adlı videomuza geliyorsunuz. Kayıp köpek ilanı videomuza geliyorsunuz. Videomuza like atıyorsunuz. Hype puanı gönderip istediğiniz kadar da yorum atıyorsunuz. Tablet ver abi diyorsunuz. Tablet çekilişinde bu videomuzu kayıp köpek ilanı videomuzu sonuna kadar izleyip benim yorumuma sonuna kadar izlerim abi diye yazanlara da bir hafta içinde bu tabletin çekilişini yapacağım. Bu hafta bitmeden. Şimdi iPhone 13'ümüz burada. iPhone 13'ümüz burada bekliyor yeni sahibini.
iPhone 13'ümüz burada. Çekilişte kazanacak olan yeni sahibini bekliyor. Bakın iPhone 13 burada kutusunda duruyor. Yeni sahibini bekliyor. iPhone 13 çekilişine katılmak için. iPhone 13 çekilişimize katılmak için. Kapatamadım kapağını. iPhone 13 çekilişimize katılmak için kanalıma geliyorsunuz. Abone değilseniz abone oluyorsunuz. Ve son paylaştığım kayıp köpek ilanı dolandırıcıları trolledim Part 2 adlı videomuza gidiyorsunuz. Videomuza like atıyorsunuz. Hype puanı gönderip istediğiniz kadar yorum atıyorsunuz ve iPhone 13 çekilişine katılmış oluyorsunuz. iPhone 13. iPhone 13 çekilişimize katılın. iPhone 13. Telefonumuz burada, faturası da burada. iPhone 13 çekilişimize katılmak için. iPhone 13 çekilişimize katılmak için profilime, kanalıma geliyorsunuz. Abone değilseniz abone oluyorsunuz ve son paylaştığım kayıp köpek ilanı dolandırıcıları trolledim Part 2 adlı videomuza geliyorsunuz. Videomuza like atıyorsunuz. Hype puanı gönderip istediğiniz kadar yorum atıyorsunuz. Hype puanı yorumlar kısmında çıkıyor arkadaşlar, bakın. Hype puanı yorumlar kısmında çıkıyor. iPhone 13'ümüz burada. Tekrardan gösteriyorum bakın. iPhone 13'ümüz burada. iPhone 13 çekilişimize katılmak için sıfır kardeşim tabii ki bak iPhone 13'ümüz burada. Sadece orada telefon alırken çizik var mı, çalışıyor mu, bozuk mu diye kontrol etmek için açıyorlar. Telefonumuzun faturası da burada. Tamam mı? Telefonumuzun faturası da burada. Telefonumuzun kendisi de ta burada. Elektrikli bisiklet çekilişimizi bugün İzmir'den bir kardeşimiz kazandı. Onunla iletişime geçtik. Cumartesi ya Cuma günü ya da pazartesi günü bisikletini gönderiyoruz. Şimdiki sırada iPhone 13 çekilişi var. iPhone 13 çekilişimize katılmak için 40 bin liraya aldım kardeşim. Kılıfını, koruma camını taktırdım. Şarj cihazını aldım. Çekilişi kazanan hiçbir masraf etmedi. Sadece telefonunu şarjını doldurup kullanacak. iPhone 13 çekilişine katılmak için kanalıma geliyorsunuz. Abone değilseniz abone oluyorsunuz. Ve son videomuz kayıp köpek ilanı videomuza geliyorsunuz. Kayıp köpek ilanı videomuza geldiniz. Like atıyorsunuz. Hype puanı gönderip istediğiniz kadar da yorum atıyorsunuz. iPhone 13 çekilişine katılmış oluyorsunuz.
iPhone 13'ümüz burada. İnşallah bana diyorsunuz. Elif'ciğim spam atanları bu yayında engelleme olur mu kardeşim? Spam atanları bu yayında engelleme. Sadece bu yayında engelleme. Abi telefonumun ekranı kırık demiş. Çekilişimize katıl kardeşim bak. iPhone 13'ümüz burada. Son kez gösteriyorum bak, son kez. iPhone 13'ü son kez gösteriyorum. Kaldıracağım. Çekilişte vereceğimiz iPhone 13 bu. Kaldıracağım derken bir daha göstermeyeceğim size. Telefona nazar etmeyin, tamam mı? iPhone 13'ümüz burada. iPhone 13 burada. Çekilişe katılmak için. iPhone 13 çekilişimize katılmak için. Telefonumuz burada bakın. iPhone 13'ümüze, iPhone 13 çekilişimize katılmak için kanalıma geliyorsunuz. Abone değilseniz abone oluyorsunuz. Ve son videom kayıp köpek ilanı dolandırıcıları trolledim part 2 adlı videomuza geliyorsunuz. Videomuza like atıyorsunuz. Hype puanı gönderip istediğiniz kadar yorum atıyorsunuz ve bu iPhone 13 çekilişine katılmış oluyorsunuz. Abi ya ikinci else demiş. İkinci el olur mu kardeşim? Fatura diyorum, fatura. Faturasıyla göndereceğim diyorum ya ikinci else diyorsun. Fatura. Faturası burada. Faturasıyla göndereceğim. İkinci el olur mu? Faturası burada, fatura. Yapmayın kardeşim. Faturasıyla göndereceğim diyorum. İkinci el diyorsunuz. Faturası, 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 faturası. Hadi bakalım. iPhone 13 çekilişimize katılmak için. iPhone 13 çekilişimize katılmak için profilime, kanalıma geliyorsunuz. Ve son paylaştığım kayıp köpek ilanı videomuza geliyorsunuz. Videoya like atıyorsunuz. Hype puanı gönderip istediğiniz kadar yorum atıyorsunuz ve iPhone 13 çekilişimize katılmış oluyorsunuz. iPhone 13 çekilişimize katılmak için iPhone 13 çekilişimize katılmak için profilime, kanalıma geliyorsunuz. Tekrardan söylüyorum. iPhone 13 çekilişimize katılmak için iPhone 13'ümüz burada. Çekilişimize katılmak için kanalımıza geldin. Abone değilsen abone oluyorsun. Ve son videomuz kayıp köpek ilanı dolandırıcılar trolledim part 2 adlı videomuza geliyorsun. Videomuza like atıyorsun. Hype puanı gönderip istediğin kadar da yorum atıyorsun ve katılmış oluyorsun iPhone 13 çekilişine. Abi niye iPhone 16 değil? O kadar parayı nereden alayım? 13'ü kredi kartıyla aldım. 16 istiyor bir de, 16. <laughs> 16 değil diyor. iPhone 13. iPhone 13 çekilişimize katılmak için. iPhone 13 çekilişimize katılmak için kanalıma geliyorsunuz. Kanalımıza abone değilseniz abone oluyorsunuz ve kayıp köpek ilanı, dolandırıcılar, trollerin part 2 videomuza geliyorsunuz. Videomuza like atıyorsunuz. Hype puanı gönderip istediğiniz kadar da yorum atıyorsunuz. Ve iPhone 13 çekilişimize katılmış oluyorsunuz arkadaşlar, tamam mı? Hadi bakalım. Herkes iPhone 13 çekilişimize katılsın. iPhone 13'ümüz son kez gösteriyorum bakın. Son kez. iPhone 13'ümüz burada. iPhone 13 çekilişimize katılmak için bakın son kez gösterdim. iPhone 13'ümüz burada. iPhone 13 çekilişimize katılmak için kanalıma geliyorsunuz. Bakın iPhone 13 çekilişimize katılmak için kanalıma geliyorsunuz. Abone değilseniz abone oluyorsunuz. Ve son paylaştığım kayıp köpek ilanı adlı videomuza geliyorsunuz. Videoya like atıyorsunuz. Hype puanı gönderip istediğiniz kadar da yorum atıyorsunuz. Ve iPhone 13 çekilişimize katılmış oluyorsunuz. iPhone 13 çekilişimize mutlaka katılın. iPhone 13'ümüz burada. iPhone 13 çekilişimize katılmak için iPhone 13'ümüz burada. iPhone 13 çekilişimize katılmak için kanalıma geliyorsunuz. Abone değilseniz abone oluyorsunuz. Ve bakın iPhone 13 çekilişimiz burada. iPhone 13 çekilişine katılmak için, iPhone 13 çekilişimize katılmak için kanalımıza geldiniz. Abone değilseniz abone oluyorsunuz ve son videomuz kayıp köpek ilanı, dolandırıcılar, trollerin part 2 adlı videomuza geliyorsunuz. Like atıyorsunuz. Hype puanı gönderip istediğiniz kadar da yorum atıyorsunuz. iPhone 13 çekilişimize katılmış oluyorsunuz. Telefonu göster abi diyorsunuz. Daha yeni kapattım kardeşim. Ve bir daha göstermeyeceğim dedim ya. Sürekli telefonu aç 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 aç. Aç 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 aç. Aç aç aç. Telefonu aç aç aç. Telefonu aç abi aç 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 aç. <laughs> Hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar iPhone 13 çekilişimize katılmak için. Bakın iPhone 13'ümüz burada. iPhone 13 çekilişimize katılmak için profilime, kanalıma geldiniz. Abone değilseniz abone oluyorsunuz. Ve son videom kayıp köpek ilanı adlı videomuza geliyorsunuz. Videomuza like atıyorsunuz. Hype puanı gönderip istediğiniz kadar da yorum atıyorsunuz. Ve iPhone 13 çekilişimize katılmış oluyorsunuz. Yayını biraz sardırın. iPhone'u gösterdiğimi görürsünüz. iPhone 13 çekilişimize katılmak için Bakın, iPhone 13 çekilişimize katılmak için profilime geldiniz, kanalıma geldiniz. Abone değilseniz abone oldunuz ve son yüklediğimiz kayıp köpek ilanı, dolandırıcılar, trollerin part 2 videomuza geliyorsunuz. Videomuza like atıyorsunuz. Hype puanı gönderip istediğiniz kadar da yorum atıyorsunuz. iPhone 13 çekilişimize katılmış oluyorsunuz. Arkadaşlar, ben bir söz verdiğim için size yayın açtım. O yüzden yayını kapatıyorum. Hastayım, karnım da ağrıyor. iPhone 13 çekilişimize mutlaka katılın. Katılmayanlar kalmasın. Hepinizi seviyorum. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin, tamam mı? Hepiniz canımsınız. Görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Yarın akşam yayınlarımızda görüşmek üzere. Yarın akşam yayınımızda görüşmek üzere. Seviyorum sizi. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Bay bay. Öptüm.